Bu videoda 2022 yılında benden en çok istenen modellerden olan iPhone XS'in detaylı bir incelemesini yapacağız ve 2022 yılında 4 yıllık bir cihaz olmasına rağmen halen alınabilir mi? Bunun yanında kamera performansı nasıl? Oyunlarda bize nasıl bir deneyim veriyor? Birlikte hepsine yakından bakacağız. Bu serinin devamı için videomuzu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ayrıca bu video içerisinde büyük ihtimalle sonlara doğru iPhone XS ile iPhone XR'ı da karşılaştıracağız. Hangisini tercih etmek daha mantıklı? Bunun cevabını da net bir şekilde vermeye çalışacağız. İlk olarak iPhone XS'in fiyatlarından bir bahsedelim. Şu anda sıfır versiyonunu bulabiliyorsunuz ancak sıfır olarak iPhone XS'i almanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü gerçekten uçuk fiyatlara satılıyor. Sahibinden de temiz kullanılmış ikinci eldeki fiyat aralığına baktığımda genel ortalamada 8000 ile 6500 TL bandında olduğunu söyleyebilirim. Burada 6000 TL bandında yurt dışı kayıtlı olarak iPhone XS'i bulabilirken yurt içi olarak 7500-8000 TL civarında gayet temiz modelleri de bulabiliyoruz. Burada yurt dışı cihaz alıp farklı yöntemlerle bu süreyi uzatabilirsiniz ancak ama benim tavsiyem yurt içi veya eski usul pasaport kaydı yapılmış olan cihazlara bakmanızdan yana. Çünkü bu durumda hiçbir şekilde e-mail ile ilgili herhangi bir problem yaşamayacağız. Şimdi isterseniz daha fazla vakit kaybetmeden iPhone XS'in incelemesine tasarımla başlayalım. İlk olarak telefona dışarıdan baktığımızda ciddi manada premium bir cihazın önümüze çıktığını söyleyebilirim. Burada paslanmaz çelik çerçeve yapısı ve arka kapağın cam olması da bu cihazı kendi fiyat bandının en premium modeli yapıyor diyebiliriz. Zaten tasarım bütünlüğü açısından özellikle XS serisi tasarım olarak elinize aldığınızda elde tutuş hissiyatı olsun, genel görünüş itibariyle benim oldukça beğenimi kazanan bir cihaz. iPhone XS bence halen tasarım konusunda da güncelliğini koruyor. 7.7 mm'lik kalınlığa ve 177 gramlık ağırlığa sahip olan iPhone XS uzun süreli kullanımlarda da elimizi yormayan bir cihaz. Boyut tarafında da iPhone XS gerçekten ideal bir seviyede. Çok büyük değil, küçük de değil, tam orta düzeyde diyebiliriz. Kullanılabilir standartları karşılıyor. Şimdi ekran tarafına geçersek iPhone XS de oldukça başarılı. 5.8 inç Super Retina XDR olarak adlandırılan HDR10 ve Dolby Vision destekli 3D Touch gibi güzel özelliklerle de birlikte geliyor. Ama tabii ki yenileme hızı olarak 60 Hz standart olduğunu söyleyeyim. Ekranımızın deneyiminden bahsedersek sunmuş olduğu renkler gerçeğe çok yakın diyebiliriz ve kontrast oranı açısından da çok iyi bir denge kurulmuş durumda. Bu ekranda özellikle canlı grafiklere sahip oyunlar oynadığınız zaman da veya bir şeyler izlediğiniz zaman da gayet güzel bir deneyim alabiliyoruz.
Bir amiral gemisi cihazın ekranından ne bekleyebilirsek iPhone XS bize onun da fazlasını çok rahatlıkla verebiliyor. Parlaklık olarak 625 nit maksimum parlaklığı güneş ışığı altında çoğu durumda yeterli diyebilirim. Ekran kasa oranı kötü değil. Özellikle kenar çerçevelerin ince olması da güzel bir avantaj. Şimdi ekrandan yonga setine geçtiğimizde Apple'ın yapay zeka destekli ikinci işlemcisini yani A12 Bionic yongasını görürken 7 nanometrelik bu işlemcimize 4 GB'lık RAM eşlik ediyor. Performans olarak çok net bir şekilde halen günümüzün güncel amiral gemisi cihazlarıyla da yarışabilecek düzeyde. Menüde vermiş olduğu performans olsun. Bunun dışında çoklu uygulamalar arasında geçerken genel kullanım dışında da oyun odaklı olarak da PUBG'de 60 FPS'i rahatlıkla verebiliyor. En yüksek grafikleri aldığınız zaman da 40-45 FPS bandında oynayabiliyoruz ve oyun esnasında istediğiniz kadar uzun süreler oynayın, bir performans düşüşü, FPS drop'u söz konusu bile değil. iPhone XS gelen güncellemelerle de kesinlikle yavaşlamadı. İlk günkü kondisyonunu her alanda çok rahatlıkla koruduğunu da belirteyim. Bu yüzden telefonu aldığınız zaman güncellemeleri yapmanızı da öneriyorum. Bunlar optimizasyonu arttıran detaylardan diyebiliriz. Performans konusunda iPhone XS en az 3-4 sene daha sıkıntısız bir şekilde rahatlıkla götürecektir. Kamera kısmına baktığımızda ise ana kameramız 12 megapiksel f1.8 diyafram açıklığına sahipken tabii ki OIS, HDR ve 6 elementli lensi de bu kamera bünyesine barındırıyor. İkinci kamera olarak 12 megapiksel f2.4 2x optik zoom yapabilen bir telefoto kamerayı da buraya entegre etmişler. Aynı şekilde bu kamerada da OIS desteğini görebiliyoruz. Fotoğraf çekim kalitesi olarak gün ışığında gayet tatmin edici sonuçlar veriyor. Fotoğrafların detayları da oldukça keskin bir şekilde önümüze çıkarken fotoğraflardaki renkler olsun, fotoğrafların açısı ve genel toplama baktığımızda da gayet iyi bir performans alabiliyoruz. Video kısmında 4K 60 FPS'e kadar video çekim imkanı da çok rahatlıkla sunabiliyor. OIS desteğiyle beraber videolardaki titreşim de ciddi manada minimum seviyede diyebilirim. Video performansı olarak iPhone XS'te içeriklerinizi de rahatlıkla üretebilirsiniz. Ön kamerada 7 megapiksel f2.2 diyaframlı Full HD 60 FPS videolar çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Kamera deneyimi olarak iPhone XR'dan çok daha iyi bir performans aldığımızı da söyleyeyim. Amiral gemisi cihaz deneyimini kamera tarafında tam olarak karşılıyor. Batarya tarafına baktığımızda 2658 mAh batarya ve 15 Watt hızlı şarj desteğimiz bulunuyor. 30 dakika içerisinde %50 oranında hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Batarya performansı ortalama bir kullanımda 5 saat civarı ekran süresi verebiliyor. Çok yoğun bir şekilde kullanmıyorsanız iPhone XS'in bataryası günümüzün gerisinde diyebiliriz, ancak telefonu çok yoğun bir şekilde kullanmıyorsanız yine bir gününüzü çıkartabilecek düzeyde diyebilirim. Güvenlik kısmında Face ID sistemi cihazımızda bulunurken düşük ışıkta olsun, aydınlık ortamlarda olsun her türlü kullanımda oldukça stabil ve hızlı bir şekilde yüzümüzü tanıyabiliyor. Bu konuda da herhangi bir şüpheniz olmasın. 5G desteğinin iPhone XS'te olmadığını da söyleyeyim. Hoparlör konusunda ise stereo hoparlörlerle ses yüksekliği ve ses kalitesi olarak çok iyi düzeyde diyebilirim. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta da IP68 korumasıyla 2 metre suya 1,5 saat boyunca iPhone XS dayanabiliyor. Dostlar, şimdi genel bir özet geçip iPhone XS ile iPhone XR'ı karşılaştıracak olursak öncelikle gördüğünüz gibi kamera kalitesi olarak ve ekran deneyimi açısından iPhone XS hiç de 3-4 senelik bir cihaz gibi hissettirmiyor ve ek olarak malzeme kalitesiyle de belki şu anda alınabilecek en premium, en kaliteli cihazlardan diyebilirim. Burada iPhone 11 Pro'dan da iPhone 12 Pro'dan da malzeme yapısı olarak herhangi bir farklılık barındırmıyor. Bu nokta gerçekten önemli. Dayanıklılık açısından da iPhone XS'in oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Bunların dışında performans tarafında da 4 GB'lık RAM'i, A12 Bionic yongası derken yazılım güncelleme desteğiyle beraber de en az 3-4 sene boyunca iPhone XS ile ilgili herhangi bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Burada iPhone XS ile XR'ı da karşılaştırdığımız zaman fiyatları ortalamada XR'ın biraz daha üstte diyebilirim. XS'i daha uygun fiyata bulabiliyoruz. Buna karşılık normalde iPhone XR iPhone XS'in alt seri versiyonu, yani iPhone XR iPhone XS'in kırpılmış bir versiyonu diyebiliriz. Ancak bu noktada iPhone XR'ın da bazı avantajları var. En önemli avantajı bataryası diyebilirim. Hem daha yüksek bir kapasite sunarken hem de düşük çözünürlüklü IPS ekranı ile beraber iPhone XR batarya performansı olarak özellikle ekran süresi tarafında ortalama 1,5-2 saate varan daha yüksek ekran sürelerini iPhone XR'da rahatlıkla alabiliyoruz. Ancak bu ekran süresi 1,5-2 saatlik tam bir kullanım demek. Yani ortalama bir kullanımda da 4-5 saate varan iPhone XR'ın pili daha uzun dayanacaktır. Yani iPhone XR günü çok rahatlıkla çıkartabilecekken iPhone XS akşama doğru artık beni şarja tak diyecektir. Ama tabii ki buradaki batarya performansı cihazların batarya sağlığına bağlı olarak çok değişkenlik gösterebilir. Benim tavsiyem de en az %85 pil sağlığına sahip olan iPhone'ları almanızdan yana. Eğer onun altında bir iPhone alırsanız gerçekten batarya konusunda her anlamda sorun yaşayabilirsiniz. Batarya sağlığı telefonun genel performansındaki en önemli etken. Telefonlarımızın arasındaki en belirleyici ikinci etken kamera diyebiliriz. Burada iPhone XS XR'dan çok net bir şekilde öne geçiyor. Telefoto kamerası ve kamera açısının XR'a göre biraz daha geniş olmasıyla beraber video performansı da iPhone XS'te daha iyi seviyede diyebiliriz. Burada tam bir amiral gemisi cihaz olduğunu kamera tarafında da bize rahatlıkla hissettiriyor. Ve portre modunda fotoğraflar çekerken de iPhone XS'te telefoto kameranın olmasıyla beraber çok daha gerçeğe yakın portre fotoğraflar çekebiliyoruz. XR bu konuda iPhone 11'de olduğu gibi yapay zeka ile portre modunu yaptığı için biraz daha geride kalabiliyor. Yani özetle kamera konusunda iPhone XS kesinlikle çok daha tercih edilebilecek bir model. Ekran tarafında da iPhone XS ile iPhone XR arasında gerçekten ciddi farklar bulunuyor. iPhone XS OLED panelli ve çok daha yüksek bir çözünürlükle gelirken Bu ekran neredeyse bir televizyon kadar iyi bir deneyim sağlıyor. Ancak XR tarafına baktığımızda standart IPS Retina bir ekranı görebiliyoruz. Bu ekranın hem çözünürlüğü hem de panel kalitesi daha alt seviyede diyebiliriz. Ancak ekran kalitesi sizin için çok önemliyse iPhone XS bu noktada kesinlikle öne çıkıyor. Fakat batarya performansına daha önem veriyorsanız buradaki düşük çözünürlüklü panel bize batarya kısmında bir avantaj olarak bir geri dönüş sağlıyor. Ek olarak iPhone XS'te 4 GB'lık bir RAM bulunuyor ve bu RAM miktarı iOS ekosistemi için fazlasıyla yeterli. Ancak iPhone XR'da 3 GB'lık bir RAM var. Buradaki 1 GB'lık RAM şu anda herhangi bir fark hissettirmese de özellikle uzun yıllar kullanmayı düşünüyorsanız uzun vadede uygulamalara ve oyunlara gelecek olan güncellemeler RAM tüketimini çok daha fazla arttıracaktır. Bu noktada iPhone XS'te bulunan 4 GB'lık RAM'in uzun süreli kullanımlarda ilerleyen yıllarda bize çok daha iyi bir avantaj sağlayacağını söyleyebiliriz. Yani dostlar, batarya performansı haricinde iPhone XS her konuda XR'dan çok daha üstün diyebilirim. Burada daha kompakt bir cihaz kullanmak isteyip kamera yeteneklerine daha önem verenler için iPhone XS almak bence çok çok daha mantıklı olacaktır. XR'da alınabilir bir cihaz ancak iPhone XS'in hem biraz daha uygun fiyatlı hem de bunun yanında sunmuş olduğu özelliklerin daha dolu olmasıyla beraber daha da alınabilir bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Ben bu iki cihaz arasında kalsaydım kesinlikle tercihimi iPhone XS'ten yana kullanırdım. Peki dostlar, sizce iPhone XS mi alınır yoksa iPhone XR mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ek olarak 2022 yılında kullanmak serisinin bir sonraki konuğu hangi telefon olsun? Onu da yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.